Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. Rakamları öğrendik. Onar onar 100'e kadar saymayı da biliyoruz. Artık birden 100'e kadar saymaya hazır hale geldik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunlar zaten bildiğimiz rakamlar ve bir basamaklı sayılar. Sayı saymaya genellikle birden başlarız. Çocuklar oyun oynarken de birden saymaya başlarlar. Sıfırdan başlamayız. Peki 9'dan sonra ne geliyor? 10 geliyor. 10 sayısını biliyoruz. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 diye ezberledik. 10, 1 ve 0'dan oluşuyor. Artık 10'lu sayıyoruz. Yani başında 10 olan sayılar söyleyeceğiz ve yine birden başlayacağız. Bakın 11, 12 aslında yine aynı şeyi yapıyoruz. Sıralamamız aynı. Yine 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Biz nasıl gidiyorduk? 10, 20, 30. Bakın o sırada gidiyor. Onlar bitti, 20'ler başladı. Bu sefer 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Şimdi 30'lar geldi. Aynı sırada onlar, 20'ler, 30'lar. Sonra 40'lar gelecek. Yine 41, 42, 43 diye gidecek. Sonra 50'ler gelecek. Yani buradaki sıralama aslında bizim öğrenmiş olduğumuz şu sıralama. 10, 20 yani 10, 11, 12, 13, 14 diye geliyor. Sonra 21, 22, 23, 24 diye geliyor. Sonra 30'lar, 40'lar, 50'ler, sonra 60'lar, 61, 62, 63 diye geliyor. Aslında biz bu sıralamayı öğrendik sevgili öğrenciler. Önceki ezberlerimiz bunun altyapısını oluşturmak içindi. 50'ler, sonra 60'lar, 61, 62, 63 diye, 70'ler, 80'ler, 90'lar ve 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 ve 100'e kadar saymış olduk. 100'e kadar saymayı zaten öğrendiniz. Yani önceki derslerdeki öğrenmiş olduklarınız size 100'e kadar saymayı öğretmiş oldu. Şimdi yapmanız gereken birden 100'e kadar takılmadan saymayı öğrenene kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 böyle 100'e kadar takılmadan sayabilecek kadar tekrar etmek. Ayrıca tersten de saymanız gerekiyor. 100, 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91, 90, 89, 88 diye 100'den 1'e kadar tersten de saymaya çalışmanız lazım. Takılmadan sayana kadar iki yönde de çalışın. 100'e kadar iyice çalıştınız, ezberlediniz. Hem ileri doğru hem geri doğru akıcı bir şekilde sayabiliyorsunuz.
Bunun, bunun, bunun ve bunun okunuşlarını videoyu durdurarak lütfen kitabınıza yazınız. 11, 22, 100, 30. Bunu, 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 bunu ve bunun okunuşlarını videoyu durdurarak yanlarına yazınız. 36, 31, 21, 26, 99. İşaretlediğimiz sayıların okunuşlarını videoyu durdurarak yanlarına yazınız. 67, 83, 91, 95, 71. İşaretli sayıların yanlarına okunuşlarını yazınız. 38, 54, 19, 66, 75, 33. Bir kısmını beraber yaptık sevgili öğrenciler. Şimdi siz yanına okunuşlarını yazmadıklarımızın da okunuşlarını yanına yazıyorsunuz ve bir önceki sayfadan 6'nın E bölümünden kontrol ediyorsunuz. Öğrendiklerimizi kontrol etmek için yine test zamanı. Bir sonraki videoya geçmeden mutlaka testte başarılı olmalısınız. Video açıklamasındaki linkten teste ulaşabilirsiniz. Testte başarılı olmadan sonraki derse geçmeyiniz.